Yapma. Oynama.
Semra, oo Semra. Neredesiniz ya?
Anne, muhtar geldi.
Buyur muhtar amca otur.
Sağ ol canım, sağ ol.
Buyur muhtar.
Yok, mühim bir şey yok ya.
Hayırdır inşallah.
Amele şantiyede hır çıkarmış işte.
Bak açık konuş muhtar. Bizi oyalama.
Korkma korkma. Aslana bir şey olur mu? Şu nankör amele yüzünden işte. Nezarete götürmüşler. Yarın mutlaka bırakırlar.
Ne olacak şimdi muhtar? Münir Ağa'nın haberi var mı?
Var var. Merak etme. Onu orada bırakmaz. Yalnız jandarma evde arama yapabilir. Evde bir şey varsa saklayın.
Ne gibi muhtar? Saklayacak neyimiz var ki?
Merhaba amca.
Kaçak tütün, boğma rakı. Ha, az kalsın unutuyordum. Yusuf Usta'nın eskiden kitapları vardı ya.
Çoğu yıprandı, sağa sola atıldı, kayboldu onlar. Ha bir iki tane var, bin bir gece masalları mı ne?
Olsun olsun. Hatta yak onları. Evde kitap bulundu mu vatana ihanetle suçluyorlar.
Ne var bre muhtar? Ulan bir kere hayırlı bir iş için geldiğini görmedim ben.
Bir şey yok, bir şey yok.
Vatana ihanet eden kim Allah'ı sen?
Ne ihaneti ya? Bir şey yok dedik ya. Hadi iyi akşamlar.
Gördün mü başımıza geleni? Abini nezarete atmışlar. Jandarma evi arayacakmış.
Allah Allah, bana hiçbir şey söylemedi Deyus. Ayıdan post, Demokrat Partililerden de dost olmaz işte. Ama sen hiç merak etme. Allah kerim, yarın onu almadan gelmeyeceğim. Ulan Deyusların muhtarı.
Ne yapacağım ben şimdi?
Ne yapacaksın, işine bak sen. Ben şimdi gider bizimkilerden ne olduğunu öğrenirim. Cemal, gel oğlum sen benimle.
Geldim amca.
Şşt! Nazlı! Annen niye ağlıyor?
Babamı hapsetmişler.
Yok ya. Gel lan buraya. Bir daha erkeklerle oynadığını görürsem saçlarını yolarım, anladın mı? Git şimdi buradan.
Nazlı! Kızım! Gel al şunları. Hemen ocağa at. Ne olur ne olmaz. Yakıver.
Anne.
Ben de şu suyu doldurayım da geleyim.
Anne ben de gelebilir miyim?
Yok kızım yok. Ben hemen dönerim.
Derlendin mi? Ders kitapları bunlar.
Sen sus, karışmam yoksa. Bunlar da kitap. Her gün okulda eşek sütü içip sıpalar gibi dayak yemek istemiyorum artık. Bırak şunu! Sen kimi kovalıyorsun lan? Defol git. Dişlerini dökerim senin.
Hayvan herif, Allah canını alsın. Baban gelmeyecek mi? Her şeyi teker teker anlatacağım. Görürsün bak.
Bir kuruş verme. Ondan sonra 3 kuruş istedi diye git hapse at.
Hapis olsa neyse. Gene iyi ama nezarete atmışlar.
Kim bilir falakaya yatırmışlardır şimdi. Zaten ayaklarına basamıyor.
Kız sızlanmakla kurtaracaksın mı onu? Yusuf Usta da onunla beraber. Devlete karşı geldiler. Devlete karşı gelinir mi?
Yıllardır çalışmaktan başka ne suçu var ki? Ya çıkmazlarsa çocuklara kim bakacak Semra?
Rüyalar akan suya anlatılır ve yorumu Yusuf peygambere mahsustur kızım. Rüyanı şellaleye anlat.
Rüyamda Allah'ı gördüm anne. Bembeyazdı ve yeni doğmuş bir bebek gibi çıplaktı. Sonra elimden tutup çekti. Pamuk gibi bulutların arasından cennete geldik anne. Göklerdeki cenneti gördüm anne. Her tarafta beyaz kanatlı güvercinler uçuşuyordu. Bir de baktım ki benim de o güvercinler gibi beyaz kanatlarım varmış. Çok mutluydum anne. Çok.
Nasılsın kızım? Nasılsın güzelim?
İyiyim.
Vah yavrum vah. Bu musibet bula bula seni mi bulacaktı kızım? Bunca nefretin faturası sana mı çıkacaktı güzel kızım?
Şehra bil bakalım sana ne getirdim.
Beyaz kundura.
Doğru, nereden bildin? Beğendin mi?
Beğendim. Ama iyileşene kadar giyemem. Alevde sakla. Cemal, biliyor musun? Rüyamda şelaleyi rüyama anlattığımı gördüm. Git bak, belki şellale eskisi gibi akıyor, akıyor mu?
Olur, gidip bakarım.
Anne,
Söyle yavrum, söyle canım.
susadım.
İç kızım. Ama biraz iç.
Anne,
Yavrum.
neredesin anne?
Buradayım yavrum.
Anne, Cemal nerede?
Burada kızım. Bak elini tutuyor.
Anne,
Anne sana feda olsun yavrum. Söyle.
anne, uykum geldi.
Uyu yavrum.
Uyu meleğim.
Ama rüyalar akan suya anlatılır. Yorumu da Yusuf peygambere mahsustur değil mi? Yaptığım resmi istemiyorum artık. İstediğim resmi de yapamıyorum anne. Dönmek istiyorum. Dafne'yi kaybettiğim yere. Antiochus'un kentine. Dönmek istiyorum anne. Rüyalarımı anlatmak için şelaleye. Dafne... Selim Usta. Ben geldim usta.